Selam dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Prometheus Marvel Future Fight kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, kategori dört olup hem de iyi skorcu olan karakterleri konuşacağız. Ya bugünkü amacımız skorcu sıralaması yani. Öncelikle skordaki bir e, günlere bakalım isterseniz. Ona göre bakalım. Şimdilik, şimdilik e, buraya göre arkadaşlar, buraya bakarak yani size karakter söyleyeceğim. Ve e, yani ilk önce buraya bakacağız. Sonrasında da işte karakter söyleyeceğim. Şimdi ilk önce bakalım. Serbest gün diyor. Arkadaşlar serbest gün için iki karakter önerebilirim size. Yani bir değil iki tane önereyim. Aslında e, Doctor Strange daha mantıklı. Serbest günde Doctor Strange cidden güzel bir skoru var. E, size tavsiyem Doctor Strange'i serbest günde kullanabilirsiniz. Kasması biraz daha zor aslında Luna Snov'a göre ama en azından daha iyi. Aslında Luna da paralı karakter. Öyle bir problemi var. E, ama Doctor Strange de aslında güzel skor atıyor. Birinci sıradan direkt olarak öfke tavsiye ediyorum. Başka bir C T P tavsiye etmiyorum. Haberiniz olsun. Ya şimdi burada serbest günde aslında bilerek iki tane karakter öneriyorum ki. Bu arada efsane modda direkt Doctor Strange. Bu arada Doctor Strange'in efsane moddaki e, skoru daha fazla, haberiniz olsun. Luna Snova'da arkadaşlar öfke tavsiye ediyorum aynı şekilde. E, ama birinci sıradan Doctor Strange, ikinci sıradan da Luna tavsiye ediyorum. Şimdi hemen başka bir güne daha bakalım. Hemen şöyle. E, kahraman uzaylı erkek istiyormuş. Bunun için arkadaşlar size önereceğim tek bir karakter var. Direkt olarak Gladiator karakteri. Bu karakter zaten arkadaşlar çift destek kullanımıyla oynanılan bir karakter. E, size tavsiyem şudur. Bu karakteri yani istiyorsanız kasın. <clears throat> altı bin altı yüz kristal altı artı ve iki bin beş yüz kristal vererek bu karakteri e, yıl dönümünde açabilirsiniz. Size tavsiyem birinci sıradan öfke olur direkt olarak. Çünkü arkadaşlar zaten direkt olarak, hatta şöyle diyeyim. Tüm skorcu karakterlerde arkadaşlar öfke daha iyi. Yani sizin yargı, enerji falan kullanmanız bu karakterlerin verimini düşürür. O yüzden C T P başka önermeyeceğim. Direkt söylüyorum. Hepsi için de öfke tavsiye ediyorum. Onun dışında bir sonraki günümüze geçelim. Bakalım ne varmış. Evrensel kadın kahraman. Bakalım. Ee, arkadaşlar burada sizin için aslında şimdi ışına gidiyorum ama anlayacaksınız neden olduğunu. Scarlet Witch. Arkadaşlar bu karakterin skordaki hasarı muazzam. Gayet beğeniyorum bu karakteri. Yani diğer saydığım karakterler arasında Doctor Strange'den falan iyi değil ama yani cidden iyi ama bu karakterin skoru da. Yani kullanabilirsiniz. Size tavsiye size tavsiye ederim. Onun dışında çıkalım.
Serbest gün yine aynı şekilde geçerli. Süper kötü kadın. Burada tartışma konusu var. Şimdi arkadaşlar siz burada ee, nerede o? Jean Grey karakterini de kullanabilirsiniz isterseniz. Ama Jean Grey'i kasması zor. Haberiniz olsun. Bayağı malzeme yer. Ya da e, Gwenpool, Gwenpool karakteri vardı. E, bir saniye aynen. Bu karakteri de kullanabilirsiniz. İkisinin de aslında oynayış, ikisinin de aslında skoru gayet iyi. Ben Gwenpool'u bir tık daha fazla beğeniyorum aslında. Çünkü Gwenpool'u kasarsanız aslında bir iki gün daha eleyebiliyorsunuz. Ama aynısı galiba Jean Grey için de geçerli. Onu da kasarsanız ya aynı şey onun için de geçerli. Yani bir iki gün yine eleyebiliyorsunuz ama ben daha çok Gwenpool'u tavsiye ediyorum. İkisi için de öfke tavsiye ediyorum. Ee, <clears throat> bu şekilde. Şimdilik burada saydık. Süper kötü kadın dedik. Kahraman mutant kadın. Arkadaşlar bu gün çok paralı bir gün yani sürekli paralı karakterler kullanıyorum. Ben size bir karakter söyleyeceğim. Ee, Psylocke. Arkadaşlar karakterin ben süper mod, efsane moddaki hasarını gayet beğeniyorum. Gayet güçlü, gayet güzel. Ee, bu karakter arkadaşlar öfke tipi kullanırsanız gayet iyi işler yapar. Süper modda özellikle. Size kasıca, kasmanızı tavsiye ettiğim karakter bu. Eğer elinizde Rock karakteri varsa, yani şu karakter nerede o? <clears throat> Pardon. Varsa eğer bu karakteri de kullanabilirsiniz. Bu karakterin aslında süper moddaki hasarı gayet iyi. Ne yapıyor lan? Ha, neyse anladım. <laughs> Anladım tamam. Aynısını ona getirmişler. Ama şöyle bir şey var. Süper efsane moddaki arkadaşlar mutant günleri çok paralı günler. Yani cidden para basmanız lazım yani. Hep paralı karakterler getiriyorlar oraya. Çevik, kahraman ve kadın. Arkadaşlar direkt olarak nasıl size şöyle göstereyim. <clears throat> Nerede bakalım? Burada. Ee, arkadaşlar Nusnov'u e, kullanabilirsiniz burada. Gayet iyi aslında. Ee, size tavsiye ederim. Çok yüksek skor atar. Serbest günleri aslında Doctor Strange ile beraber en iyi iki, iki karakterden birisi. Yani tartışmalı meselesi ama ben Doctor Strange'i daha çok beğeniyorum. Hem beleş çar olduğu için hem de gayet kalkması aslında o da çok zor değil yani. <clears throat> Onun dışında tekrar bakalım. Şöyle yapalım, aynen şöyle yapalım. Tekrar gitmemize gerek kalmasın. Süper kötü uzaylı. Süper kötü uzaylıya bakalım. Ee, galiba şeyi tavsiye edeceğim.
İstemeyerek de olsa Loki karakter arkadaşlar. Ama Loki'yi ben kategori dörde basmanızı pek de fazla tavsiye etmiyorum. Nedense yani bilmiyorum, <laughs> sevmiyorum çünkü karakteri. Yani kategori dörde basmanıza o kadar da gerek yok ya. Ya seksen seviyede de aslında güzel bir skor atabiliyor. Ama isterseniz Thanos karakterini de kullanırsınız. Yani orada nerede? Şurada. Thanos karakterinin şu kostümü arkadaşlar. Karıştırmayın. Ben şahsen bu kostümü kasacağım. İsteyen Loki'yi de kasabilir ama. E, bu arada Black Bolt da skor atıyor burada. Haberiniz olsun, Black Bolt'un Bolt'un da skoru iyi. Loki aslında ikisinden de daha iyi böyle skor atıyor. Ama delmeniz düşükse eğer bu arada Loki, Black Bolt daha çok skor atıyor. Haberiniz olsun ama Black Bolt'un kostümü sezonluk. Thanos için de aynı şey. O yüzden Loki'yi aslında kasabilirsiniz. Loki'nin kostümünü, ya bu kostümünü alıp e, şey yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz o ittifak savaşında. Şimdi oradan çıkalım bir saniye. Şöyle tekrar geldim. Bu arada ben gün mü kaçırdım? Yok, bir saniye. Aa şey, ha tamam tamam burada. Buradan itibaren yok. Neredeydik? Buraya kadar gelmedik. Heh, buradaydık en son. Buraya geçtik, buraya geçtik. Ee, dövüşçü kadın arkadaşlar. Burada direkt olarak Crescent karakterini önereceğim size. Crescent karakteri. Zaten bir önceki videoda bahsetmiştim. Bu karakter paralı. Eğer yoksa arkadaşlar She-Hulk karakterini kullanırsınız. Hope Summers da olur. Ama Hope Summers için yani yedi bin yedi yüz kristal vermek çok akıl çok akıl kârı bir şey değil yani. Pek tavsiye etmiyorum. Çünkü yani metadan gittiği zaman metadan düştü yani. Artık zaten metadan düştü yani. <laughs> yedi bin yedi yüz kristaliniz çöp olur yani. Gerek yok. Başka bir karaktere gelemeyeceği ne malum yani. Bence She-Hulk'ın geleceğe yatırım olur. Yani neden? Çünkü karakterin zaten liderliği var. Her türlü kullanırsınız zaten. O yüzden geçiyorum burayı. Kadın dövüş demiştik. Evrensel erkek. Arkadaşlar burada evrensel diyorum. Burada bilerek şöyle yapmam lazım. Burada size arkadaşlar Ghost Rider karakterini önereceğim. Daha iyi bir skor atan var mı bilmiyorum şahsen, o yüzden yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Aa, evrensel erkek mi demişti o? Ha, Loki o zaman, aynen Loki Loki. Doğru doğru, özür dilerim, Loki karakteri. Kusura bakmayın. Loki karakterini arkadaşlar burada aynı şekilde kullanabilirsiniz. Zaten Loki'nin genellikle günleri aslında efsane bir modda. Aslında süper bir modda da bir iki günü var ama efsane modda da yine aynı şekilde günü var. Loki karakterini kullanabilirsiniz. Şimdi onun şekilde. Ben ama kahraman zannediyordum. Çevik süper kötü. Arkadaşlar bugün de direkt olarak Gwenpool karakterini kasın diyorum. Nerede o?
Gwenpool, Gwenpool ha erkekte mi kalmış ya, pardon. Ee, burada. Bu arada eğer elinizde Gwenpool karakteri yoksa ben kasmam diyorsanız, yani o kadar şeyseniz Bullseye'yi de kasabilirsiniz ama ben Gwenpool'u kasmanızı tavsiye ederim çünkü Gwenpool'un aslında daha çok günü var, o yüzden. <clears throat> Gwenpool arkadaşlar kullanabilirsiniz. Gwenpool'un çevik süper kötü gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Son çevik süper kötüye gelmiştik. İnsan dövüşçü erkek. Arkadaşlar burada direkt Hulk karakterini öneriyorum. Hulk karakteri neredeydi? Bir saniye, dövüşçü. Hulk, Hulk burada. Arkadaşlar Y P bazlı karakteri kasmanız lazım. Şurada zaten göreceksiniz. Nerede o? Y P'nin yüzde otuz kadarı e, hasar diyor. Fiziksel hasar diyor yani. Haberiniz olsun. Karakteri Y P'ye göre kasmanız lazım. Y P bazlı kasmanız lazım. Haberiniz olsun. Y P'niz düşükse eğer bu karakteri kasmayın. Kingpin'i kasın. Buradan çıkıyorum. Ee, Işın süper kötü. Arkadaşlar direkt Doctor Strange. Hiç düşünmeye bile gerek yok. Aslında yani Magneto diyenler var da yani Magneto ne yani <laughs> arkadaşlar, Doctor Strange varken Magneto ne yani? Şu an oyunun en iyi karakteri bu karakter zaten yeni. Doctor Strange varken Magneto kim yani? Yani gülerim. Bayağı gülerim yani. Neyse. Çevik insan kadın. Çevik insan kadın. Hadi şurada bir yapalım. İnsan kadın diyelim. Arkadaşlar direkt Nino Snow. Ben niye uzattıysam artık yani. Serbest günde arkadaşlar belli kimler söylediğim. Işın yani süper kötü erkek. Aynı şekilde tekrardan söylüyorum. Doctor Strange karakteri. Şöyle bir Işın'a gittim. Ee, bu kostüm arkadaşlar. Bu kostümü alın ve kullanın. Tavsiyem odur. Ee, onun dışında evrensel kahraman arkadaşlar. Burada Scarlet Witch'i kasın. Nerede o? Scarlet Witch karakteri. Bu karakteri aynı şekilde burası için kasabilirsiniz. Serbest gün yine aynı şekilde diyorum. Ee, kahraman dövüşçü. Arkadaşlar burada e, Gladiator karakteri daha önde. As yani şey Hulk karakteri süper kötü, haberiniz olsun. Gladiator karakteri burada kasılabilir ama Gladiator'dan da aslında daha yüksek skor atan bir karakter var, o da Venom. Venom karakteri arkadaşlar aslında Gladiator karakterinden daha yüksek skor atıyor. Dövüşçü kahraman insanda da aslında Venom yine Hulk'tan da bir nebze böyle fazla bir skor atıyor aslında. O zaman onu da kullanabilirsiniz aynen. Yani Y P kasmaya da gerek yok. Ben Kingpin de kasmam diyorsanız Venom kullanın. Çünkü arkadaşlar Venom aslında çok kolay fulllenebilen bir karakter. Kasması da kolay. Uru takması da kolay. Size başınıza zorluk çıkarmayacak bir karakter. O yüzden bu karakteri kasmanızı tavsiye ederim. O iki gün içinde tekrardan söylemiş olayım, hatırlatmış olayım. <clears throat> Şimdi şöyle geri gelebilir miyim? Bakayım bir saniye. Ee, heh, buradaydık. Bakayım. Az kalmış. Tamam. Güzel. Evrensel kadın arkadaşlar, tekrar gitmekle uğraşmayacağım. Ee, söylüyorum. Ya Scarlet Witch ya da Jean Grey karakterleri, ikisinden biri de olur. Bu arada elinizde Scarlet Witch yoksa onu da göstereyim ama onu göstermek zorundayım çünkü bilmeyen olabilir. Elinizde eğer Scarlet Witch karakteri yoksa ve ben kasmak istemiyorum diyorsanız e, kasabileceğiniz en ama en böyle iyi karakter yani elinize Kaptan Marvel. Yani bu kostüme, bu kostüme e, yüce yıkım takıp kullanabilirsiniz. Yani skorcular arasında farklı C T P kullanabilecek herhalde bir bu var yani. Bir o, bir o var, başka yok. Onun dışında Işın erkek arkadaşlar, burada direkt Doctor Strange gitmiyorum. İnsan kadın burada direkt Nuna Snow. Evrensel süper kötü direkt arkadaşlar Loki karakteri. Ee, söylemeye gerek yok. Dövüşçü süper, süper kötü erkek. Burada da arkadaşlar Hulk'ı kullanabilirsiniz. Çevik kahraman da aynı şekilde tekrardan söylüyorum, Nuna Snow karakteri. Işın kahraman mutantta ise şöyle bir değişiklik yapabilirsiniz. İsterseniz ya Psylocke karakterini kullanın. Yani ya şu karakteri kullanın. Eğer elinizde o paralı kostüm yoksa Cable karakterini kasabilirsiniz. Cable'ın aslında bu kostümü de güzel skor atıyor. Ee, doğal kategori iki ama yine de güzel skor atar yani. Siz onu dert etmeyin. Yani kastığınıza değer yani. Dövüşçü süper kötü arkadaşlar, burada tekrardan söylüyorum. Hulk karakterini kullanabilirsiniz. Çevik kadın karakter, çevik kadın olarak da Nuna Snow karakterini kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bir sıralama yapmış olduk. Yani size kasılabilecek tüm karakterleri söylemiş oldum. Alternatiflerini de eğer yani yani alternatif kasılabilecek karakterleri de söylemiş oldum. Video bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuz aslında, yani ben kategori dört demiştim ama kategori dört mantıken sıralamış olduk aslında. Kategori dört olan skorcuları e, sıralamış olduk. Bir başka bir gün arkadaşlar, yani iki gün sonra falan baş düşman sıralayabiliriz ama bundan sonraki gün arkadaşlar, yani yarın akşam e, kart videosu gelecek. Yani kartların özelliklerini inceleyeceğiz. Sonrasında arkadaşlar C T P videosu gelebilir. Şöyle özel ekipman. Yani buradaki gördüğünüz C T P'lerin mesela özellikleri ne iş yapar, neye yarar falan. Her şeyi anlattığım bir video. Ardından işte hangi kart daha iyi videosu da gelecek. Kart özellikleri ve kartların kartları ayırmayı planlıyorum. Kart özellikleri çünkü çok ayrıntılı bir konu ve kartlarla beraber yapabilir miyim pek emin değilim. Tılsımlı urullarda ise arkadaşlar Hangi uğurların daha iyi, hangi uğurların hangi karakterlere katıl- takılırsa daha iyi olabileceğini anlatacağım. Artefakt mevzusuna pek girmeyi planlamıyorum. Takım koleksiyonuna da girmeyi planlamıyorum. Kılıç onlusuna gireceğim. Birkaç gün sonra o. Amblem koleksiyonunda en iyi amblemlerin hangisi olduğunu söyleyeceğim. En iyi altın kasabileceğiniz, kristal kasabileceğiniz modları falan söyleyeceğim. Ya bu gibi videolar gelecek. Şimdilik onun dışında aklımda pek bir farklı bir video fikri yok. Bu videoda bu kadardı. E, abone olmayı, beğenmeyi, videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.